Bir zamanlar yeşilliklerle dolu minik bahçede sevimli bir karınca ve bir uğur böceği yaşarmış. Adları Tomurcuk Karınca ve Uğur Böceği Cem'di. Günlerini neşeli bir şekilde geçirirlerdi. Birbirlerinin arkadaşıydılar. Bir sabah minik bahçenin ortasında buluşup günün planını yapmaya karar verdiler. Tomurcuk karınca, "Bugün toprağın derinliklerindeki lezzetli yiyecekleri bulmamız gerekiyor. Birlikte çalışabilir ve sonra birlikte dinleniriz," dedi. Cemdi Uğur Böceği ise sevinçle, "Evet, harika bir fikir. Ben de seninle birlikte yardım ederim. Hem eğleniriz hem de karınca dostum olmanın keyfini çıkarırız," diye karşılık verdi. Tomurcuk Karınca ve Cemdi Uğur Böceği birlikte çalışarak toprak altında bulunan yiyecekleri bir araya getirmeye başladılar. Karınca toprağı kazarken Uğur Böceği de etrafı gözetleyerek yardım etti. İkisi birlikte uyum içinde çalıştılar ve kısa sürede yiyecekleri topladılar. Akşam olduğunda yorgun ama mutlu bir şekilde minik bahçenin ortasında oturdular. Tomurcuk karınca, "Teşekkür ederim Cemdi, seninle birlikte çalışmak gerçekten güzeldi. Sana minnettarım," dedi. Cemdi Uğur Böceği ise gülerek, "Ben de teşekkür ederim Tomurcuk. Birbirimize yardım etmek ve birlikte vakit geçirmek gerçekten harika bir duygu. Arkadaşlığımıza devam edelim," diye karşılık verdi. Ve o günden sonra Tomurcuk Karınca ve Cemdi Uğur Böceği minik bahçede birbirlerine yardım etmeye ve birlikte eğlenmeye devam ettiler. Dostlukları minik bahçenin her köşesine neşe ve sevinç getirdi. Tomurcuk Karınca ve Cemdi Uğur Böceği minik bahçede birlikte geçirdikleri günlerle birbirlerine daha da yakınlaştılar. Bir gün bahçenin ortasında yemyeşil bir çiçek vadisi keşfettiler. Bu vadi onların maceralarını daha da renklendirecekti. Bir sabah Tomurcuk Karınca ve Cemdi Uğur Böceği minik bahçenin derinliklerinde gizli kalmış bir çiçek vadisine rastladılar. Renk renk açan çiçekler, arıların uçuştuğu ve kelebeklerin dans ettiği bir cennet gibiydi. Cemdi, Tomurcuk, bu vadide ne kadar güzel çiçekler var. Belki de burada birlikte bir çiçek festivali düzenleyebiliriz. Hem diğer canlılara neşe getiririz, hem de buranın güzelliklerini paylaşırız, dedi. Tomurcuk karınca gülerek, "Harika fikir. Seninle birlikte her şey daha da güzel oluyor. Hadi birlikte çiçekleri toplayalım ve bu güzellikleri minik bahçenin her yerine yayalım." Tomurcuk Karınca ve Cemdi Uğur Böceği, Çiçek Vadisi'nden en güzel çiçekleri seçip bir araya getirdiler. Renk renk çiçeklerle süsledikleri taçlar ve aranjmanlar yaparak minik bahçenin her yerini bir çiçek festivaline hazırladılar. Festival günü geldiğinde minik bahçenin tüm canlıları Tomurcuk ve Cemdi'nin hazırladığı çiçek festivaline hayran kaldı. Uğur Böceği Cemdi'nin kanatları çiçeklerle süslenmiş taçlarıyla daha da parlıyordu.
Karınca Tomurcuk ise neşeli bir şekilde çiçeklerle dolu festival alanını yönetiyordu. Çiçek festivali boyunca minik bahçenin havası neşeyle dolup taştı. Canlılar Tomurcuk ve Cemdi'nin dostluğuna hayran kaldı. Festival sırasında herkes bir araya gelip dans etti, şarkılar söyledi ve en önemlisi birlikte geçirdikleri güzel zamanın tadını çıkardı. Festivalin sonunda Tomurcuk Karınca ve Cemdi Uğur Böceği birbirlerine gülümsediler. "Bu festivalin en güzel yanı birlikte çalışmak ve birbirimize neşe katmaktı," dedi Cemdi. Tomurcuk da ekledi, "Evet, birbirimize yardım etmek ve birlikte eğlenmek gerçekten değerli. İyi ki bir arkadaşım var." Ve o günden sonra Tomurcuk Karınca ve Cemdi Uğur Böceği minik bahçede birlikte daha birçok macera yaşadılar. Dostlukları bahçenin her yerine sevgi ve neşe saçtı.